Okyanusların derinliklerine yolculuk, bilmediğiniz gerçekler. Merhaba. Bugün sizleri gezegenimizin en büyük gizemlerinden birini, okyanusları keşfedeceğimiz bir yolculuğa çıkarıyorum. Dünyanın yüzeyinin %71'ini kaplayan bu devasa su kütlesi, yaşamın kendisinin kaynağıdır. Derinliklerinde keşfedilmemiş sayısız tür, karmaşık ekosistemler ve hayati önem taşıyan doğal döngüler barındırır. Bu yolculukta okyanusların temel özelliklerinden, iklim üzerindeki etkilerine, biyolojik çeşitliliğinden insanlıkla olan ilişkisine ve karşılaştığı tehditlere kadar birçok konuyu ele alacağız. Hazırsanız, okyanusların derinliklerine doğru birlikte bir keşfe çıkalım. Gezegenimizin en geniş su kütleleri olan okyanuslar, dünyanın yüzeyinin büyük bir kısmını kaplar ve toplamda 360 milyon kilometrekarelik devasa bir alanı kaplar. 7 ana okyanus arasında en büyük ve en derin olanı Pasifik Okyanusu'dur. Derinliklerini Everest Dağı'nın iki katından fazla derinlikte bulunan Mariana Çukuru ile keşfedeceğiz. Okyanuslar, güneş ışığını emerek ve ısıyı depolayarak dünyanın iklim sistemini düzenleyen hayati bir rol oynarlar. Bu devasa su kütlesi, atmosferle sürekli etkileşim halindedir. Chapter 4: El Niño ve La Niña, Okyanusların küresel dansı. Okyanus yüzey sıcaklıklarındaki değişimler, El Niño ve La Niña gibi olayları tetikleyerek dünya genelinde hava koşullarını etkiler, kuraklıklara, kasırgalara ve fırtınalara neden olabilir. Chapter 5: Yaşamın kaynağı, okyanusların biyolojik çeşitliliği. Okyanuslar, balinalardan mercanlara, deniz kaplumbağalarından minik planktonlara kadar milyonlarca türe ev sahipliği yapar ve dünyadaki oksijen üretiminin büyük bir kısmını sağlar. Chapter 6: Okyanuslar ve insanlık geçim kaynağı ve kültürel miras. Okyanuslar, milyonlarca insan için geçim kaynağı olan balıkçılık faaliyetlerine, küresel ekonomiye katkıda bulunan enerji kaynaklarına ve zengin bir kültürel mirasa ev sahipliği yapar. Chapter 7: Plastik kirliliği, okyanusların üzerindeki tehdit. Her yıl milyonlarca ton plastik atık okyanuslara karışarak deniz yaşamını tehdit ediyor. Besin zincirine giriyor ve deniz canlılarının yaşam alanlarını yok ediyor.
İklim değişikliği, okyanusların ısınmasına ve deniz seviyelerinin yükselmesine neden olarak mercan resiflerinin beyazlaşmasına ve kıyı erozyonuna yol açıyor. Uluslararası organizasyonlar, hükümetler ve bireyler, okyanusları korumak, deniz koruma alanları oluşturmak ve sürdürülebilir balıkçılığı teşvik etmek için çalışıyorlar. Plastik kullanımını azaltmak, geri dönüşüm yapmak ve deniz ürünlerini tüketirken bilinçli seçimler yapmak gibi küçük adımlar bile okyanusların sağlığını korumada büyük bir fark yaratabilir. Okyanuslar gezegenimizin kalbi gibidir. Onlar olmadan yaşam mümkün olmaz. Onları korumak sadece okyanusları değil, tüm dünyayı korumak, insanlığın geleceğini güvence altına almak anlamına gelir. Unutmayın, okyanusların geleceği bizlerin elinde. Bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederim. Siz de okyanusları korumak için attığınız adımları yorumlarda bizimle paylaşın. Birlikte bu muhteşem mavi gezegeni koruyabiliriz.